Efendim, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinden acı haber geldi. Teröristlerin tuzakladığı patlayıcının infilak etmesi sonucu yaralanan Piyade Yarbay Abdullah Cem Demirkan on beş, on beş günlük yaşam mücadelesinin ardından şehit oldu. Şehit Yarbay Demirkan Ankara'da gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı.
Eller semaya açıldı. Şehit Yarbay Abdullah Cem Demirkan için dualar edildi. Tedavi gördüğü hastanede şehit olan Yarbay Demirkan başkentte son yolculuğuna uğurlandı. Piyade Yarbay Abdullah Cem Demirkan dört Temmuz'da Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde P K K'lı teröristlerin tuzakladığı el yapımı patlayıcının infilak etmesiyle ağır yaralanmıştı. Bütün doktorlar Yarbay'ı yaşatabilmek için seferber oldu. Ama on beş günün ardından hastaneden acı haber geldi. kırk sekiz yaşındaki şehit Demirkan için Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ve M H P Genel Başkan Yardımcısı Yaşar Yıldırım'ın da katıldığı törende şehidin komiser emeklisi olan babası Bekir Sami Demirkan'la annesi Ayfer Demirkan güçlükle ayakta durabildi. Kızları Güneş ve Irmak Demirkan'ı yakınları teskin etmeye çalıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da şehit Demirkan için taziye mesajı yayımladı.
Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde yaralanan ancak tedavi gördüğü hastanede şehit olan Piyade Yarbay Abdullah Cem Demirkan'a Allah'tan rahmet diliyor, yarbayımızın ailesine sabrı cemil niyaz ediyorum. Sınırlarımız içinde ve dışındaki harekatlarımızla bölücü terör örgütüne göz açtırmamaya, inlerine girmeye devam edecek, vatan ve bayrak uğruna şehit olmuş kahramanlarımızın kanlarını yerde bırakmayacağız.
Şehit Piyade Yarbay Abdullah Demirkan'ın naaşı Cebeci Askeri Mezarlığı'nda toprağa verildi.